Şimdi maalesef kolon kanseri için çok güzel, meme kanseri için, prostat kanseri için çok güzel tarama sistemlerimiz var, mevcut. Böyle bir şey pankreas kanseri için maalesef yok. Çünkü bizim böyle erken evrede tanımamızın gösteren tetkiklerimiz aslında yok dememiz gerekiyor. O yüzden hastaların şikayetleri olduğu zaman o tarama veya o tetkik programı başlaması lazım. Ve bunun da en önemli şeylerden birisi hepsi görüntüleme. Yani bir şekilde ultrason genelde pankreas için yeterli değil. O yüzden ya bilgisayar tomografi veya magnet rezonans tomografi M R dediğimiz e, tetkiklerle o bir şekilde onun peşine e, düşmemiz gerekiyor. Kan değerlerinde baktığımız bazı tümör markerlar var. Onlar da C on dokuz dokuz ve C E A. İkisi de ama süper spesifik, bunda yükselirse eşittir pankreas kanseri diye bir markerler maalesef değil. Ama yine de çoğu hastalarda yüksek oldukları için biz bu markerları kullanıyoruz. O yüzden pankreas kanser şüphemiz var ise bu iki markerı bakıp ona göre de gidişatı da değerlendirmek için, ameliyattan sonraki e, gidişatı da takip etmek için uygun markerlar.